Sevda olmasaydı da gönülle dolmasaydı. Sevda olmasaydı da gönülle dolmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. O yar zülfünü darar da gönül yarini arar. O yar zülfünü darar da gönül yarini arar. Bu dünyada sevmeyenler ölünce neye yarar? Ölmeden sevmeyenler ahirette neye yarar? Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.